Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Pembeyi alan top.
Turuncu aldım.
Turuncu ben aldım.
Ben kendime 1000 dolar basarım.
Turuncu alma. Turuncu alma.
Aldım bile.
Kırmızıyı ben aldım, alan top.
Enes'le Onur'a da 1000 dolar koyarım.
Ben 1000 doları, ben 900 dolar koydum yanlışlıkla.
Ben 1000 dolar koydum. Alabileceğimi düşünmüyorum ama neyse.
Benim karakter niye mor varmış lan?
Ama herkese 1000 dolar bastı.
Benim karakter niye karı ki ben onu anlamadım.
Biri bana basmış.
Ya bu maç ben bak dediğimi yapın bak. Arabaya W'ye basılı tutmayın. Tam 3 2 1 dediğinde 1 dediğinde basın, daha hızlı kalkıyorsunuz bu arada.
Öyle bir şey yok.
Var Allah çarpsın.
Lan niye bütün arabaların şişe amına oyun kastı.
Kim çıktı lan? Oha!
Lan koyayım baga bak.
Oha, baga girdi.
Mr. Left dedi.
Ya sokarım böyle, ben patladım ki amına koyayım.
Ay sikerler böyle işte.
Ananı
Ananı sikeyim.
Hız alamadı, kimse hız alamadı.
Oğlum.
Ananın.
Ananı sikeyim.
Ay patladım.
Nerede spawnladı?
Lan! Buraya gitmiyormuşuz. Nereye gideceğiz abi?
Ay ananı sikeyim.
Ne oluyor amına koyayım? Ha solmuş la bu.
<laughs> Ay,
Aa. <laughs> Bir dakika bir dakika, bu biraz karışık galiba.
Ne yapıyorsunuz amına koyayım?
psikolojim bozuldu amına koyayım.
Abi niye herkes uçuyor oradan ya?
Oğlum bura niye böyle lan?
Ya niye gökten değil?
<laughs> Ya.
<laughs> Ya hep de aynı hatayı yapıyorum ya.
Lan. <laughs> Salak gibi. Aha şey yapayım dedim. Vurayım dedim, vuramadım.
Ya.
<laughs>
Mustafa helal et ya.
Aa.
Dur ne yapıyorsun? Enes ebenim var ya. Selam söyle ebene.
Annen.
Oğlum ben bir şey yap.
Aa, wallride var, sıçış.
Abi yapma. Abi ölürüm yapma.
Ondan yani sıkıntı yoktu.
Geçenki parkurda benim Wallride'da nasıl bir fobim olduğunu.
Ya ben parkurda kafayı yiyorum ya.
Ay yeni
O wall ride mi en sevdiğim.
Aynı şekilde. Güzel.
Hangisi lan?
Aa, önümdeki yeşilli kim?
Ananı
O öldü bu arada.
senin ebeni sikeyim Mastor ben.
<laughs>
Anam.
Helal et, helal et, helal et. İsteyerek yapmadım.
Helal et, helal et.
Vallahi isteyerek yapmadım.
Aa, bunu ben biliyorum lan.
Nasıl geçeceğiz ya?
Ay.
Aa, bu çok iyi map lan, insan oluyoruz ileride.
İnsan mı oluyorsun?
Sen
Ben normalde insan değil arkadaşlar, ondan
He.
maymundan insana dönüş.
kay.
Hastiktir bok.
Yunus abi nasıl geçeceğiz buraya?
Bak şimdi bekle. Ben bir arabayı ortalayamadım ki.
Enes abi lütfen arkamdan gelip ittir. Ananı şey.
Ne oldu lan orada?
Ne yapıyorsun?
Onuncu.
Enes abi, Enes abi.
Allah rızası için. Kim o?
Evet.
Ben değilim.
Şeyde bomba var. Bomba var orada.
Bak abi oradan iç kameradan geç.
Ananı sikeyim.
Daha hızlı geçersin.
Aa.
Oğlum nasıl yapacağız onu o zaman?
Ne bileyim amına koyayım, bomba var.
Kim bu? Aa vuramadım.
Kim?
Ya bak.
Deli oldum şimdi ha. Wallride'ı en şey yaptığım, sevdiğim şey.
Böyle wallride mi olur ya?
Aa,
Yani
Wallride'ı geçemiyorum.
Bir durun lan patlıyor işte ya.
nasıl patlıyoruz lan biz? Nasıl patlıyoruz?
Abi bomba var amına.
Daha doğrusu niye patlıyoruz?
<laughs> Hepsini patlatın beyler. Hepsini patlatın hepsini.
Nasıl
Helal
Yapacak bir şey yok.
patlıyor lan?
Emre abi nasıl geçtin ya?
Basit. Bir gram da zorlanmadım.
Ya basit diye 10 defa tekrarladın Emre abi.
Oğlum ben başta tutunamadım o yüzden.
Aynı şekilde yoksa ben de geçeceğim tutunamıyorum. Nasıl?
Nasıl geçti lan?
Ya
İttirme! Ya
oğlum itekliyorsunuz direkt yere düşüyoruz ya.
arkamdaki kim?
Aha
Ya
İttirme işte ya. Adam tek attı geçti gitti amına koyayım.
olacağı varmış.
Adnan burası zor.
Anan.
doğrumuş.
Oğlum. Hoş.
Düşün lan orada. Aa, Onur gitti. <laughs> O da gitti.
Ne yapıyorsun amına?
Ah!
Ya <laughs>
Kalktım vallahi geri kalktım.
Ben buna 1000 dolar verdim ya.
saçmalığa bak ya.
Onur.
Yunus abi gördün mü?
<laughs> Ne oldu lan Onur sana?
Bir uçtum geri geldim.
Ha geçtim.
Lan.
Nasıl geçtin amına koyayım orayı? Nasıl geçtiniz siz burayı ya?
Ananı sikeyim.
Abi ben
<laughs> Onur ne oldu oğlum?
Beni sollamaya çalıştın öldün amına koyayım.
geçemem ki burayı.
Ananı sikeyim.
Oğlum onlar nasıl? Oğlum ne oluyor Onur?
He.
Düştüm lan yine.
Delik yapmaya geri geliyor.
Abi ben geçemem ki burayı.
Ya.
Beni boşuna aldınız bu oyuna. Ben geçemem.
Bekle bak.
Niye?
Allah belanı versin.
Beceriksiz misin?
Diyecek yok. Onur dur.
Abi!
Hayır yapma. Lan!
Yok abi beni boşuna aldınız.
Ya sikeceğim ya.
Ben geçemem.
Ya oğlum bir dur be.
Oha.
Ya amına koyayım sonuna gelmiştim en güzel ya.
Biri en önden bastı gitti, kim lan o?
Oynayacağım oyunu ya.
He.
Ben geçemem.
O Elodog kim?
Harcama sen.
Harbi onu.
Ben çok güzel geçtim de sonradan patladım.
Benim
Ben geçemem abi. Beni boşuna
Oo.
Mustafa orospu.
aldınız.
Sen nereye gittin oğlum? Sen çok yukarıdasın.
Oh.
Sen basmış gitmişsin.
Adam Elodog nefes al oğlum, nefes al, nefes.
Elodokluğun da böylesi.
Nefes al.
Ay.
Mesela gel yanıma buradan adamların kafasını atlayak bombayı patlatak. <laughs>
Arada bir nefes alın.
Vallahi Mustafa ya.
Koşarsan geçirmiyor ona göre.
Kim geçemiyor? Ben koşarak tek attım oraya.
Adam arabayla yeni geldi daha.
Ben koşarak geçtim.
Oğlum adamlar patlattı beni ya son anda.
Emre abi arkandayım.
Bura
Şşt, çolak çolak gel gel çolak gel. Buradan kafalarını uçuyor. <laughs>
Aa, elektrik var.
Elektrik.
Evet, çolak götünü sen de mi amına?
Geçmiyor lan. Sonra.
He?
Daha böyle. Ölümde de ölmezsin ya.
Anam kim patladı?
Ya ölümde de ölmezsin ya.
<laughs>
<laughs> Enes abi.
Onur ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Ananı sikeyim. <laughs>
Ananı avradını. Onur ne bu?
Bilmiyorum ki.
Ben burayı koşarak geçerim amına koyayım dur.
Ben buraya tekne geçerim. Çık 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 çık.
Bunu satıyor.
Enes abi.
Araba patlıyor lan.
Onur ağzına sıçayım senin ya.
Nasıl? Tekne geçtim.
Sikeyim ya.
O önümdekiler kimdi? Bak tekne geçtim.
<laughs> Ben salak Onur'un yüzüne düştüm.
Araba patlıyor Onur.
Anam anam buraya dikkat edin.
Ya be. Ananı sikeyim. <laughs> Aşağı atladım.
Abi burayı hangi mutant tekte geçti?
Ana
Sikeyim onun ben beynini.
ben.
Bu arada oğlum çok basit burası da insanlar olunca
Allah belanızı vermesin be.
Lan!
sıkıntı oluyor.
Nasıl uçtum ama Onur, gördün mü?
Aman ben bok çuvalı gibi. Bok çuvalı gibi düştüm. Bak kim o? Kim o? Mustafa. Yavaş yavaş ikimiz de düşeriz.
Düştü. <laughs> Çolak sen ne yapıyorsun?
Senin ben kafanı sikeyim.
Çolak ileri gitti sonra geri atladı.
Abi yok Onur patlıyor.
Buradaki arabalar ananı sik.
Patlıyor patlıyor.
Onur senin ben aklını sikeyim. Senin patladığın araba beni düşürdü.
Bu arabalar nasıl olacak?
Ya aaaa! Sikeceğim ya.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Ya ananı bacını ya. Aa Mehmet hala orada la. Mehmet nasıl geçemedin orayı tekte?
Heh.
O kadar yavaş geçmeye gerek yok ya.
Bir şey diyeceğim. O arabaların hepsini patlatacağız galiba.
Ben... <laughs>
Yavaş.
Geçtin mi?
Evet.
Helal lan Yunus abi.
Nasıl?
Geçtim.
Abi yine düştüm. Aklımı sikeyim.
Nasıl?
Taktiğini buldum ben onun.
E söyle.
Hayır tabii ki. Oğlum üstünden hoplayarak zıplayarak geçin.
Ya o.
Yani arabanın... Hayır bak.
İlkini patlatmasam zaten.
Bak arabanın tavanından diğer arabanın tavanına atlayacaksınız.
Abi dur. Orada checkpoint var mı?
Anladınız mı?
Arabaların orada checkpoint var mı arabanın ilerisinde?
Yok. Yok.
Yok araba patlıyor mu? Ne yapıyor?
Patlıyor.
Patlıyor, duymuyor musun amına?
Ben tekte geçtim de.
Allah belanızı vermesin be.
Sikerim, birinciydim ya. Bir araba yüzünden.
Oğlum Mustafa harbiden bak ben... Ha tamam. Ta oğlum bak ileride ha. Şey ileride. Checkpoint çok ileride.
Checkpoint yok işte, onu diyorum ya.
Çok ileride, düşmeyin. Düşerseniz
Abi nasıl geçiyorduk? Bak bir tane araba sağlam. Üstlerinden mi atlıyoruz?
bak tavanından tavanına atlayacaksın.
Anladın mı?
Dur hepsi patlak. Abi bak bir tane araba patlak değil, tamam mı Yunus abi?
Ben hepsi...
Hı.
Kesin amına koyayım bu arabada ben patlayacağım.
%90.
Ananı sikeyim.
Ben nasıl üçüncüyüm ya? Ama en öndeki kim?
Patladın mı Onur?
En öndeki eleman kim?
He.
Adam kim? Eleman demeyeyim mi?
Ben.
Ayıp olur. Vay sen ne ara geldin ya?
Altıncı ne ara oldum oğlum ben amına koyayım.
Birinci değil miydin Onur Reis?
Oğlum harbi ben birinciydim.
Aa, arkanda
Oğlum tavanın
Sikerim ya.
adam vardı.
atlayınca da patlıyor be.
Ben hala ikinciyim
Abi bitti.
Yok kanka.
bu.
Seri gideceksin.
Bitti. Bitti bitti.
Orada seri seri gideceksin bu arada.
Araba
Ben
Kanka seri gittin.
bitti yukarıdaki.
seriye gidiyorum.
Yukarıdaki araba bitti. Hepsi patlattım hepsini amına koyayım.
Ben de patlattım ben.
Bitti abi, hiç kalmadı.
Oy, burası çok sıkıntı.
Yedinci olduk ya.
Aynen.
Otobüsleri geçtin mi sen Emre abi?
Oğlum burası çok sıkıntı arkaya. Burada çok düşen olacak.
Evet öyleymiş.
Gelin görün bu. <laughs> Oğlum onun üstü daha sıkıntı. Onun üstü daha sıkıntı.
Kulak Reis.
Ay.
Evet.
Öldüm.
Ananı.
Tamam sen abi.
Siz bu şeyleri geçtiniz mi?
Aa gelin gelin.
Kaykay şeyini.
Aha ananın kaykay falan.
Ha.
Neredesin? Amına koyayım.
Oğlum ben en üstteyim. Burada çok sıkıntı ha. Harbi
Abi
Oo burası lan.
sıkıntı.
bak benim bak abi bak.
Buradan düştüm ben.
Ay burada nasıl yapacağız oğlum? Burada koşmayacağız büyük ihtimalle.
Abi niye atlıyorsun şu an ya? Niye atlıyorsun?
Ay ananın.
Ya abi karakterin kontrolü çok zor. Hemen istediğim gibi sağa sola gitmiyor.
Çolak burası çok sıkıntı çolak.
Elinde bir tane silah olsa. Değil mi?
Düştüm lan. Yunus abi.
Çolak.
<laughs>
Ay.
O ne lan? <laughs> Çolak kafama düştü amına koyayım. Lan!
Burası arka burası çok sıkıntı.
Aha!
Bak gelin anlayacaksınız ne demek istediğimi.
İş yapacağız abi. Dur bakalım.
Size yürüyorum diye
Bak bekle bekle
Hayır ya,
ben
beni bekle.
hayır ya.
Mal beni bekle geri zekalı.
Ya hayır ya.
Ben
Abi. Of, sikeceğim ya. Aha checkpoint varmış, oh be.
geçen gün
Abi şu gri, kahverengi kutular niye geçilmiyor ayıptır söylemesi.
Bak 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 bak.
Evet çok sıkıntı.
Benim size yaklaşmama çok var mı?
Yok.
Var.
Ya.
Şeyi nasıl geçiyorsunuz?
Ya mal ya
Araba var patlak.
durmuyor. Karakter durmuyor.
Mustafa senin ben aklını sikeyim ya.
Ya benimle alakası yok.
Ya biraz daha kafama düşüyordu ya.
Ya abi kendimi yumrukluyorum bak.
<laughs> Çolak
Gülme gülme abi.
çolak gitti duvara kapı attı yere yapıştı aşağı. Tamam. <laughs> Ay.
Ya ben ne yapıyorum? Karakter gerizekalı.
Oğlum burası imkansız.
Bak şimdi.
Oğlum sen de mi bu yanımda şey geride kaldın lan?
Bir dakika beni bekleyin. Bak beni bekleyin ben anlatacağım size olayı. Olayı anladım ben.
Bir de neden yapmıyordu, iki de bunu yapıyor, ben onu anlamadım.
Karakter gitmiyor.
Modunda yapsam ben bunu.
Ha?
Ya mal mısın?
Nerede?
Mal mısın?
Neredesin? Ha? Burada mısınız?
Bekle diyorum, bekle. Bekle oğlum, bekle. Bekle.
Ne var burada?
Abi birinciyim.
Birincisin.
Herkes öldürür sevdiğini. E ben birinciydim ha. Ben yukarıdayım.
Bu nerede ya?
Baga mı girdi, ne oldu? Ben bitirdim.
Allah'ım ya Rabbim ya, çocuk geliyor itekliyorsun ya.
Allah kahretmesin.
Onur bekle Onur.
Ve birinci olarak bitirdim. Bitirdim, birinciyim.
Onur bekle.
Mustafa'cığım beni izler misin kral?
Onur bekle kardeşim, bekle.
Ne mami?
<laughs> İzler misin beni? Bunun olayı ne?
Oğlum siz nasıl patlıyorsunuz ya? Nasıl geçemediniz orayı?
Nasıl geçemedik orayı?
Hayır.
Acaba manyağın birisi üstüme çıktığı
Aa karakter salak amına koyayım.
Yok yok.
için olabilir mi?
Yok şey diyorum ama bu öbürlerine diyorum. Size lafım yok.
He?
Taktiği nasıl da çaldım ama.
Saat daha erken ya.
Mastor hadi.
Ya buraya geçemeyeceğiz ya.
Ben bunu yaparım orada, bekle bak. Dur bir saniye.
Ya var ya bak, şu an Mustafa benim sinirimi bozdu ya.
Geliyorum.
Mental olarak şu an yapamıyorum. Mental olarak.
Onur Bey geçti lan.
Sondayken geldi tekledi düşürdü ya.
Helal mami.
<laughs> Bir dakika ben bunu yapacağım.
Oğlum niye orada şey efledin? Orada kalkıyordu ayağa.
Yüz adam.
Yok yok aşağı düştü karakter.
Bak. <clears throat>
Lan düştüm lan.
<laughs>
Aa.
La havle ve la. Yemin ediyorum mental olarak gittim şu an. Mental olarak gittim.
Oy, onu bilerek yapmadım.
Hocam geç.
Vallahi Emre abi sonra şey yapma sonra bana.
Ya Emre abini sikeyim amına koyayım.
Olur.
Şu an vallahi mental olarak yapamıyorum.
Teyze kapıyı kapatır mısın çıkarken?
Anne bir hayırlı olsun da o zamana gelsin de onlar tebrik verir.
Tamam Allah.
Buradan sonrası kolay. Sadece zıpla. Koş zıpla. Koş zıpla.
Ay benim salakam varmış amına koyayım.
Onlar gibi olma.
Ya, Cuma günü 10 lira mı verdiydin?
Kalk ayağa. Amına koydum karakteri.
Ha.
Oğlum bura çok sıkıntılı lan.
Oğlum koşmayacaksınız. Atlarken de hiçbir tuşa basmayın. Anladınız mı? Olay o. Anladın mı?
Anladım.
Koş burada.
Atla bırak.
Koş koş. Bir şey olmuyor.
Atla bırak.
Ben koştuydum.
Oğlum
Kolay mı?
Nasıl atlayacağım lan ben buradan bir daha diyeyim.
Oğlum bu arada kolay bu arada. Ben bir daha oynasam tek.
bu niye buraya atlamıyor bu arada?
Abi sağ köşesinden, sağ köşesinden. Sağdan yana doğru ha.
Abi atlarken ne yapacaktık bir daha desene bir.
Sağından, sağından yana doğru. Heh, o tarafa. Abi ne yapıyorsun
Bak dur amına koyayım.
Buradan shiftleme.
Bu arada çok basit harita ya.
Birinci olarak bitireceğim oyunu.
Yukarı çıkarken shiftlemeyin.
Birinci olacağım oyunu.
<laughs>
Sonuncu olarak bitirdim ya. Yani dördüncü olarak.
Olsun, canı sağ olsun Emre abi.
Ya sus.
Dümdüz koş.
Amına koyayım.
Sola, mouse sola çevir.
Kardeşler bak
Ben kaçıncıyım ya?
Orada koşarak geçin, hiçbir şey olmaz.
atlıyorsunuz ya, olayı söylüyorum. Bak.
Pazartesi ya neyse yazıp dururuz onu.
Mehmet koş burada. Shift'e basılı koş, dümdüz gidin.
Yarın pazartesi yarın bakarız bir yerde yazdırırız.
Mouse'la çevir. Mouse'la çevir.
Adam daha arka tarafı geçemiyor amına.
Ya.
Çolak. Geçti mi burayı?
Abi ben oraya bak.
Bak ne yapıyorsun biliyor musun Çolak?
Yok geçemiyorum.
Bak. Git şimdi. Shift'ten elini çek. Shift'ten elini çek. Mouse'la git. Atla. Hiçbir tuşa basma.
F'le bu arada.
Hiçbir tuşa basma.
F'leyin.
Hayır bak hiçbir tuşa basma.
Zıpla, elini bütün tuşlardan çek.
Atla. Aynen. Zıpladın.
Ana böyle miydi lan?
Atlarken tüm tuşlardan elini çekiyorsun. Hani sağ tuşa basınca sağa doğru gidiyor ya. O zaman düşüyor.
Evet.
Ama hiçbir tuşa basmazsan düşmüyor.
Aynen öyle.
Neyse bir sonraki videolarda görüşürüz.
Bana ne yapar bana.
Hadi bay bay.
Görüşmek üzere beylerim. Face topacı açın hadi.
O zaman yayını